Merhabalar. Şimdi Smart Look Polo akıllı bilekliğin telefonla eşleştirilmesini, kurulmasını anlatacağım. Bunun için PoloSmart Look kullanım kılavuzuna veya akıllı bilekliğimizdeki ayarlar kısmında bulunan burada ayarlar kısmında bulunan IQR kodlarını bir tane QR kod tanımlayıcı indirdiğimiz telefonumuzda okutup doğru programı bulmamız gerekiyor. Bunun için baktığımız zaman buradan okuttuğumuzda QR kodda bu Play Store'daki, benim Android için anlatıyorum. Burada açtığım zaman Fit Pro diye karşımıza bir tane program geliyor. Fit Pro'ya bastığımız zaman burada sol üstte aslında ben bunu kullanıcı bilgilerini girmiş oldum. Kayıt oldum mail adresiyle. Buraya kayıt olduktan sonra şuraya basıyoruz. Konum açık değil diyor. Telefonumuzun konumunu açtık. Daha önceden de tabii Bluetooth'la telefonumuzu kol saati eşleştirmesi lazım. Konumu açtık. Sonra konumu açtık. Taramayı yapıyor. Şu anda saatimizi buldu. PSSW05 eşleştirilmesi yapılıyor. Eşleştirilmesi yapıldı. Şu anda. Saatimizde baktığımız zaman saatimiz ayarları geldi. Tarih ayarları geldi. Şu anda istediğimiz gibi kullanabilirsiniz. Kullanabiliriz.